Şimdi sen bu videoyu açtıysan muhtemelen en iyi fiyat performans tıraş makinelerinden birini arıyorsun. Bak şu an Braun markasının şimdiye kadar çıkarttığı gerek özellikleriyle, gerek tasarımıyla, gerekse de fiyatıyla en dikkat çeken cihazlarından biri karşınızda. Ve ayrıca benim en çok hoşuma giden özelliklerinden biri de ne biliyor musunuz? Bakın bu tıraş makinesini sekiz saat şarj edip tam seksen dakika kablosuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. İsterseniz tabii ki de kablo takılıyken de kullanabiliyorsunuz. Onun dışında bu makineyi full yıkayabiliyorsunuz. Yani tamamen su geçirmez. Kirlendi, dur fırçalayayım sileyim derdine son. Direkt yıkayabiliyorsunuz. Ayrıca tam sıfır nokta beş milimetreden yirmi milimetreye kadar tam otuz dokuz adet uzunluk ayarı mevcut ve muazzam keskin bıçaklara ve motora sahip Braun'un bu cihazının tüm testlerini sizin için yaptım. Bir kere tabii ki de ilk olarak farklı uzunluk ayarlarında canlı canlı size göstermek için bir tıraş oldum. Tıraş makinesinin çalışma anında ne kadar ısındığından tutun çıkarttığı sese kadar desibel testi yapıp sizlere aktarmaya çalıştım. Bakın videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin. Bence çok işinize yarayacak. Evet, herkese merhabalar. Bakın bugün yine en iyi fiyat performans inceleme serimde size efsane bir cihaz daha tanıtacağım. Özellikle fiyatına göre çok çok iyi. Şu elimde gördüğünüz tıraş makinesi Braun firmasının ürettiği orta bütçeli en iyi tıraş makinelerine bakanlar için bence şu an alabileceğinizin en iyisi. Merak etmeyin, bu içerikte sizin için bütün testlerini yapacağım. Aklınızda en ufak bir soru işareti kalmasını kesinlikle istemiyorum. Bu tıraş makinesinin performansı nasıl, sakallarımızı ne kadar iyi kesebiliyor, hatta çalışırken çıkarttığı sesin desibel testine kadar sizin için yaptım. Bakalım videonun sonunda sizin fikirleriniz ne olacak? Eğer bu cihazı almak isterseniz açıklamalar kısmında hepsi burada linkini koyuyorum. Tıklayıp güvenli alabilirsiniz. Bu tıraş makinesinin bundan önceki versiyonu da var bak. O da gayet başarılı. İkisinin de linkini koyuyorum. Bakıp kafanıza göre alabilirsiniz. Bu arada hemen bir hatırlatma yapayım. Mutlaka kanalıma abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Böylece kanalıma destek olmuş olursunuz. Evet, artık incelemeye geçelim değil mi? Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? İlk önce şu makineyi bir kutusundan çıkartalım. Bakalım kutu içeriği nasıl? Cihazı elime aldığımda ilk izlenimleri nasıl olacak? Bence hep beraber bir görelim değil mi? Hadi o zaman gelin Braun'un şu küçük canavarını kutusundan hep beraber çıkartalım. Ve evet, kutumuz geldi. Kutu bildiğimiz klasik Hepsiburada'nın kutusu. Bu arada Hepsiburada premium üyesi olduğum için yirmi dört saatten az bir sürede direkt kapımda oldu. Dediğim gibi paketlemede herhangi bir sıkıntı yok. Yanlardan da böyle bantlamışlar. Şimdi sizi hiç bekletmeden direkt kutumuzu patlatıyoruz. Evet, bantlarımızı açalım. Ve evet, paketimizi döndürelim. Kral geliyor, hazır mıyız? Açıyorum, açıyorum. Ve karşınızda Braun'un yeni çıkan son canavarı. Hemen kutuyu içinden alıyorum. Bunu da gönderiyorum. Evet, şimdi şöyle bir kutumuza bakacak olursak kutunun şöyle buz gibi mat bir yüzeyi var ve elinizde kaliteli bir tıraş makinesi kutusu tuttuğunuzu rahat bir şekilde hissediyorsunuz. Şimdi şöyle kutunun üstüne bir bakalım değil mi? Burada Braun'un logosu, burada tıraş makinesinin modeli bir Trimmer üç, yani içindeki makine bir Trimmer'ın üçüncü serisinden. Birazdan tüm özelliklerini size detaylı bir şekilde anlatacağım ve göstereceğim. Fakat yine de belirteyim, toplamda tam otuz dokuz adet sakal kısaltma seçeneğimiz makinemizde mevcut. Tabii ki birini bu başlıkla, diğerini de diğer başlıkla. Şöyle yaklaştırayım, içindeki milimetre değerlerini görüyorsunuz. Hem içeride hem de dışarıda olmak üzere başlıklarını kullanarak istediğiniz şekilde tıraş olabiliyorsunuz. Ayrıca içinde Gillette markasının ProGlide tıraş bıçağı da geliyor. Artı bir tane de başlığı geliyor. Daha iyi performans tüm sakallar için yüzde yüz kontrol sizde diyor. Alman dizaynı ve burada da geliştirilmiş bıçakları sayesinde çok daha iyi performans verdiğini bize söylüyor. Şöyle kutuyu yana çevirdiğimizde bakın işin civcivli kısımları burada. sıfır nokta beş milimetreden otuz dokuz milimetreye kadar sakallarımızı kısaltma seçeneği bize sunuyor. Onun dışında Professional Blade teknoloji, profesyonel bıçak teknolojisini kullanıyor ve içindeki bıçakların çok çok uzun ömürlü olduğunu bizlere vaat ediyor. Zaten kullananlar bilir, biliyorsunuz Braun markası bu işin artık nirvanası oluyor Philips'le beraber. Philips'te kullanmıştım. O da bayağı başarılı. Ve bu makinenin en sevdiğim yeri tam sekiz saat şarj ile seksen dakika bu tıraş makinesini kablosuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şu anki tıraş makinelerine göre bu zaman aralığı bayağı bir iyi bence. Kablolu veya kablosuz kullanabiliyorsunuz. İçinde L E D göstergesi var ve diğer sevdiğim özelliği ise full olarak bu makineyi yıkayabiliyorsunuz. Diğer çoğu makineleri yıkayamıyorsunuz ama bu makine su geçirmez olduğu için rahat rahat yıkayıp kullanabiliyorsunuz. Arkasına baktığımızda ise başlıkları ve içindeki Gillette ProGlide'ı kullanarak değişik tarzlarla sakal tıraşı olabileceğinizi yine bize gösteriyor. Burada demin bahsettiğim yıkama olayı, burada da kısaltma seçeneklerimizi kutunun arkasında bize vurgulamışlar. Onun dışında kutumuzda herhangi bir şey yok. Son olarak şuraya baktığımızda da bir Trimmer üç B T üç bin üç yüz kırk bir modelinin olduğunu görüyorsunuz. Eğer almak isterseniz makinenin modeli bu. Evet, çok fazla artık goy goy yaptık. Sizi daha fazla bekletmiyorum. Hemen buradan açacağım. Evet, geliyor, geliyor, geliyor ve karşınızda Braun'un son çıkan canavarlarından biri. Şimdi şöyle kutuyu bir kenara çekeceğim. Ona en son bakacağım. Şöyle kimsenin kullanmayacağı kullanma kılavuzumuz içinden çıkıyor. Yani biz Türkler olarak pek kullanmıyoruz değil mi bunları? Ama yine de değişik dillerde Türkçe'de dahil olmak üzere böyle tıraş makinesinin kullanım kitapçığını isterseniz kullanabilirsiniz. Tabi tercih meselesi. Şimdilik bunu kenara atalım ve gel bakalım gel. Evet, makinamız burada. Hemen elimize alalım. Kutuyu tekrar şöyle çekelim. Şimdi şöyle normal jetin içine koymuşlar. Bunu da gönderelim. Evet, cihazımız bu şekilde. Şimdi şöyle ilk bakış olarak elinizde tuttuğunuzda ergonomik yapısı, hissiyatı gayet iyi. Bakın şu kısmı kaydırmaz yapmışlar. Ve aynı zamanda şu kısmını da kaydırmaz yapmışlar. Eliniz bu şekilde kaymasın diye. Gövdenin bu kısmında parlak bir yüzeye sahip. Burada led ışığımız, burada açma kapama butonumuz, burada Braun'un logosu. Şöyle arkaya çevirdiğimde burada yine Braun'un logosunu çakmışlar. Şurada yazıyor bir ile on milimetre arası sakal kesme bıçağımız. Onun dışında herhangi bir şey yok. Şöyle bir başlığını da çıkaracağım. İçinden şu küçük karton var. Bunu da gönderelim. Şimdi başlığımıza bakacak olursak başlığın hissiyatı, yapısı öyle hani çok çok aşırı bir dayanıklı hissiyatı vermese de kesinlikle kötü bir tasarımı da yok. Gayet uzun kullanımlar için işinizi görebilir. Şuradaki kısmında parlak siyah bir tasarımdan yapmışlar. Güzel yani, sanırım sert A B S plastikten yapılmış. Fena değil sonuçta Braun kalitesi. Tıraş makinesinin şöyle bıçak kısmına bakacak olursak burada yine Braun'un logosunu görüyorsunuz. Şöyle kameraya yaklaştırayım. Tıraş bıçağının yapısı gerçekten iyi ve çok sık yapmışlar. Biliyorsunuz çok sık olduğu zaman tıraşlarınızı bir o kadar daha iyi performansla kesecektir. Son olarak da baktığımızda üzerinde kısaltma seçeneklerini böyle görüyorsunuz. Burada ergonomik yapısı gayet iyi olan ayar tekerimiz var. Bak şöyle çevirdiğinizde hani yalama Gibi bir hissiyat yok. Gayet düzgün bir şekilde dönüyor. Çok hafif şöyle zorlamanız gerekiyor dönmesi için. Bu da tıraş olurken iyi bir deneyim yaşamanızı sağlayacaktır. Kullanım açısından gayet sağlam yapmışlar. Şöyle ayar tekerinin içini size göstereyim kameraya. Bakın şu içeride gördüğünüz rakamlar birazdan göstereceğim diğer başlıklar için. Şu en üstte gördüğünüz rakamlar ise şu başlığı kullanarak alacağınız milimetre değerleri. Muhtemelen bunu sakal için kullanacaksınızdır. Diğer başlığı da yani içerideki milimetre ayarlarında saçınızı falan keserken düzeltirken kullanacaksınızdır. Kutunun içine bakalım başka neler çıkıyor. Evet, bir adet böyle temizleme fırçamız var. Şöyle avuç içine koyduğunuzda ufak bir yapısı var. Tarakları şöyle baktığınızda sık ve sert. Makinede kalan sakalları temizleyecektir. Evet, burada da tıraş makinemize ait diğer bir başlık. Bilmiyorum gözüküyor ama bunu da böyle kameraya yaklaştırdığımda on bir ila yirmi milimetre arası sakallarınızı veya saçınızı kısalttığınızı üzerinde belirtmişler. Bunu da kenara koyuyorum. Evet, bir adet de şöyle göstereyim. Standart güç kablomuz içinden çıkıyor. Şöyle adaptörü elime aldığımda yine buz gibi mat bir siyah adaptörle karşılaşıyoruz. Burada yine tekrar Braun yazısını şöyle göstereyim, görüyorsunuz. Bunu bu şekilde böyle alttan makineye takıp adaptörünüze prize takıp seksen dakikalık çok iyi bir zamanla kullanabiliyorsunuz. Ve son olarak da içinden sakallarınızı şunu da şöyle koyalım tekrar. Sinek kaydı bir tıraş olmak istiyorsanız Gillette'in bu Pro Glide serisi olan ultra hassas ve keskin tıraş bıçağıyla olabilirsiniz. Zaten kullananlar bilir. Bayağı efsane bir tıraş bıçağı bu da. Şöyle bunu da size kameraya göstereyim. Kutunun içinden bu da çıkıyor. Dediğim gibi eğer sıfır sinek kaydı bir tıraş olmak istiyorsanız bununla sıfır bir şekilde sakallarınızı kesebilirsiniz. Yani var ya bak şöyle yapısı, şu silikonumsu, kaydırmayan hissiyatı, bayağı kaliteli bir ürün tuttuğunuzu gerçekten hissediyorsunuz. Başta şöyle tekrar yandan tutuyorsunuz. Hemen geçiriyorsunuz. Hemen zaten şöyle şak diye oturuyor. Sizi fazla zorlayan bir yapısı yok. Kullanış olarak benim çok hoşuma gideceğe benziyor. Şöyle yaptıkça bakın başlık yukarı doğru gidiyor. Ayar tekerimizi döndürdükçe başlığımız bir milimetreye kadar böyle iniyor. Ve son olarak size şöyle bir göstermek adına şu an cihazı şarja taktım. Şarj olurken bu şekilde ışığımız yanıp sönüyor ve makinenin şöyle power butonuna bastığımda size bak şimdi sesini göstereceğim. Evet, bu arada var ya acayip güçlü çalışıyor bak gerçekten. Yani bilmiyorum oran belli oluyor ama çok güçlü bir makine hakikaten ha. Şöyle mikrofona yaklaştırayım. Evet, bu şekilde tekrar kapatalım. Vallahi bir şey söyleyeyim, Braun yine tam bir fiyat performans tıraş makinesi yapmış. Evet, şimdi kutumuzun içinden neler çıkıyor? Hadi gelin bir son kez bakalım. Bir adet şarj adaptörümüz, bir adet kullanım kitapçığımız, iki adet tıraş başlığımız, bir adet mini temizleme fırçamız, bir adet Gillette Pro Glide serimiz ve tabii ki son olarak da bir adet tıraş makinemiz kutumuzun içinden çıkıyor. Evet, şimdi kutusunu açtık mı? Açtık. E açtığımıza göre şimdi testlerini birazdan yapacağım ama evvela bir şu makinenin teknik özelliklerine bir göz atalım. Eğer bir tıraş makinesi almayı düşünüyorsanız ve şansınızı Braun'la yana kullanmak istiyorsanız bu videodan kesinlikle ayrılmayın derim. Zaten ekrana şu an öne çıkan teknik özellikleri koyuyorum. İsterseniz ayrıca oradan da detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Şimdi alacaklar için tıraş makinesinin modelini size bir kez daha söyleyeyim. B T üç bin üç yüz kırk bir diye geçiyor. Biliyorsunuz içinden iki tane başlık çıkıyor. Bunların yardımıyla birisiyle hem sakallarınızı düzeltebilirsiniz. Diğer başlıkla ise saçlarınızı düzeltebilirsiniz. Motoru çok çok güçlü, size kesinlikle götürecektir. Önceki Braun serilerine göre tıraş makinesinin bıçaklarını ve motorunu daha da güçlendirmişler ve var ya bayağı bir uzun kullanım bize vaat ediyor. Demin bahsettiğim içinden çıkan başlıklar kutu açılımında da gösterdiğim gibi birisi sıfır nokta beş milimetreden on milimetreye kadar sakallarınızı kısaltabiliyor. Diğer başlık ise on bir milimetreden yirmi milimetreye kadar size kısaltma seçenekleri sunuyor. Bence bu aralıklar gayet iyi. Ayrıca üzerinde bulunan hassas ayar tekeri sayesinde de tıraş olurken size bayağı bir kolaylık sağlıyor ve güzel bir tıraş olma deneyimi Braun'un bu makinesi size yaşatıyor. Cihazın en sevdiğim özelliklerinden biri tıraşınız bittikten sonra yok fırçayla mendille sileyim, bir üfleyerek falan kılları temizleyeyim derdine son vermişler. Makine full su geçirmez ve istediğiniz gibi yıkayıp durulayabiliyorsunuz. Şu an satılan çoğu makineye göre yıkanması ve su geçirmemesi bence çok iyi bir özellik olmuş. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Bana göre diğer bir efsane özelliği ise cihazı sekiz saat şarj ile kablosuz tam seksen dakika boyunca kullanabiliyorsunuz. E tekrar şu anki tıraş makinelerinin ortalama süresini baz alacak olursak yani çoğu otuz otuz beş dakikalık falan bir bize tıraş süresi sunuyor. E Braun'un makinesi seksen dakikayla bizlere bayağı bir geniş zaman vermiş oluyor. Ayrıca isterseniz kablolu, isterseniz de kablosuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Kablolu kullanılması da ayrı bir avantaj diyebilirim. Mesela benim ortalama tıraş olma sürem yirmi dakika falan sürüyormuş ki tek bir şarjla tam dört kez tıraş oldum. Yani sizce de bu zaman aralığı gerçekten iyi değil mi? Hatta biraz daha kassanız tek bir şarjla beş kere bile tıraş olabilirsiniz bence. Diğer hoşuma giden bir özelliği ise cihaz güçlü çalışıyor ama bir o kadar da sessiz. Yani Braun'un motorunun gücüne göre bence sessiz sayılacak kadar çalışıyor. Hatta gelin size kısaca bir onu da göstereyim. Gördüğünüz gibi kalitesi ve motoruna göre ses olayında fazla bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Bak bu arada temin şarjdan bahsediyordum, bir şey daha ekleyeyim. Şimdi ürünü şarja takıyorsunuz ya, eğer şarj yoksa cihaz fişe takılıyken üzerindeki led yanıp sönüyor. Buradan tıraş makinesinin daha şarj olmadığını, biraz daha beklemeniz gerektiğini anlıyorsunuz. Ne zamanki makine şarja takılıyken ışık yanıp sönmeyi kesince, yani led ışık tamamen kapanıyor, o zaman makinenin şarj olduğunu anlıyorsunuz. Ayrıca üzerinde led bir gösterge olması da bu cihaz için ayrı bir artı puan daha diyebilirim. Kutunun içinden çıkan ayrıca Gillette'in ProGlide serisiyle isterseniz sinek kaydı tıraş da olabiliyorsunuz. Çünkü bazen soranlar oluyor, işte abi sinek kaydı tıraş olabiliyor muyuz diye. Başlıksız tıraş olsanız bile yüzünüze biraz sakallar kalabiliyor. İşte bunları almak için kutunun içine Gillette ProGlide serisinde koymuşlar ve kullananlar bilir, tıraş bıçaklarının artık vakkosu diyebilirim. Sinek kaydı tıraş olmak isterseniz içinden çıkan ProGlide'ı kullanıp pürüzsüz bir cilde o an sahip olabilirsiniz. Şimdi tıraş makinesinin ısınma sorununa gelecek olursam hiç yok denecek kadar az. Bakın elli altmış dakika boyunca makineyi hiç kapatmadan çalıştırdım. Daha sonra sıcaklık testi yaptım. Çok çok az ısınıyor. Yani neredeyse hissedilmeyecek kadar. Ayrıca tıraş makinesinin gücüne göre ağır olmaması, gayet hafif ve ergonomik olması yine ayrı bir artı avantaj sağlıyor. Bazı makineler elinize aldığınızda hantal ve ağır oluyor ama Braun bu serisinde bence dört dörtlük yapmış. Evet, şimdi artık gelelim sizin en çok beklediğiniz yere, tıraş performansına, değil mi? Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ben sizin için özel bir tıraş olma videosu hazırladım. En çok kullandığımız kısaltma seçenekleri hangileri veya sizin merak ettikleriniz bir milimetre, iki milimetre, üç milimetre ve tamamen başlıksız, değil mi? Şu an muhtemelen bu dördünü merak ediyorsunuzdur. Benim mesela en çok kullandığım bunlar. Özellikle kısa veya kirli sakalları sevenler direkt bu seçenekleri soruyor ve ben de size şimdi bunların hepsini göstereceğim. Daha sonra da artık topu size atacağım. Bakalım sizin fikirleriniz, görüşleriniz neler olacak. Hadi o zaman gelin Braun B T üç bin üç yüz kırk bir modelimizin tıraş performansına hep beraber bakalım.
Evet. Nasıl ama? Bak doğru söyle. Dediğim kadar var mı yok mu? Abartıyor muyum yoksa fiyatına göre gerçekten çok mu iyi? Altını çiziyorum, bu videonun tarihiyle şu anki fiyatı bin lira civarlarında ve bence fiyatını sonuna kadar hak ediyor. Peki her videomda olduğu gibi benim merak ettiğim bir şey daha var. Sizin fikirleriniz neler? Sizce Braun'un bu tıraş makinesi alınır mı? Kesin böyle bir şey arıyordum, alacağım mı diyorsunuz? Ya da şu an ben de zaten mevcut kullanıyorum mu diyorsunuz? Yoksa bana hitap etmedi, başka cihazlara mı bakacağım diyorsunuz? Mutlaka aşağıda olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım dediğim gibi fikirleriniz ve görüşleriniz neler olacak? Ve tabii ki almak isteyenler için videonun başında belirttiğim gibi Braun'un bu tıraş makinesinin hepsi burada linkini aşağıya açıklama kısmında bırakıyorum. Tıklayıp güvenle alabilirsiniz. Evet dedikten sonra artık yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Eğer bu içerik gerçekten senin işine yaradıysa kanalıma abone olmayı, bakın en önemlisi beğen tuşuna basmayı kesinlikle unutmayın ve yanında bildirimleri de açarsanız çok çok efsane olur. Çünkü siz beğendikçe herkes sizin gibi bu içerikten yararlanacaklar ve böylece herkese yardımcı olmuş olacağız. Evet, o zaman artık ben yavaştan kaçıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Teknolojiden uzak kalmayın.